Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşımda bulunmayı unutmayalım lütfen. Bugün parçalı bulutlu bir hava var. Hava sıcaklığı 14 derece. Arı videosu çekmek için yeterli sıcaklık yok. Bugün arı videosu çekemiyorum. Onun yerine sizlere Donald Trump ile bir video çekmek istedim. Donald Trump Amerikan başkanı olanı değil tabii ki. Sizleri Donald Trump'la tanıştırmak istiyorum arkadaşlar. Donald Trump'ı 2017 yılında Düzce Belediyesi'nin barınağından sahiplenmiştim. 7 senedir bu arkadaşlar bizimle birlikte. Şu arkamda görmüş olduğunuz Donald, sarı olanı Donald Trump, beyaz olanı ise Trump. 2017 yılında bunları sahiplendiğimiz zaman görevde Amerikan Başkanı Donald Trump vardı. Ve Türkiye hakkında da atarlı tutarlı konuşuyordu. Ateşli konuşmalar yapıyordu. Ben de dedim köpeğin adı ne olsun? Dedim Donald Trump olsun. Arkadaşlar Donald Trump her ne kadar Amerikan başkanı olmasa da bu köyün başkanıdır ikisi. Çünkü her kavgada bunlar var. Her domuz kovmada. Yaramaz ikisi de. İkisi de kavgacı biraz. Şu arkamda görmüş olduğunuz Donald. Bunun arka sağ bacağını traktör çiğnemişti ve bacağı kırılmıştı. Bu arkadaşı İstanbul'a özel bir kliniğe ameliyata gönderdik. O zaman 1000 lira gibi bir masrafı çıkmıştı. Şu an sağlığı gayet iyi. Bugün kendileriyle bir doğa yürüyüşü yapacağız arkadaşlar. Hem mantar bakacağız. Mantar bulabilecek miyiz bilmiyorum. Hem de ikisiyle biraz şöyle gezintiye çıkacağım. Haydi buyurun birlikte biraz dolaşalım. Gidiyoruz. Haydi kalk. Trump, Donald, hadi oğlum. Gel beni takip et.
Evet arkadaşlar, 2017 yılında sahiplenmiş olduğum Donald Trump'la bugün güzel bir orman gezisi yaptık. Dolaştığımız orman çam ormanıydı. Gerçekten ciğerlerimize oksijeni doldurduk. Güzel bir geziydi. Biraz koştuk, biraz zıpladık, biraz oynadık. Biraz bulamasak da mantara baktık. Yeterince terledik. Şimdi artık köye dönüyoruz. Arkadaşlar da yoruldu zaten. Arkadaşlar lütfen köpek satın almayın. Belediye barınaklarından sahiplenin. Aldığınız, yani dost edindiğiniz, sahiplendiğiniz bir köpeği de lütfen tekrardan sokağa bırakmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Herkese saygılar.